Evet arkadaşlar, bugün e, sehpalar üzerinde oluşan lekeleri e, nasıl çıkarırızı göstereceğim. Görüldüğü üzere bu lekeler hani istediğin çamaşır suyu dökün, ne dökerseniz dökün hiçbir şekilde çıkmaz. Bunu çıkarmak için lazım olan her evde bulunabilecek gördüğünüz üzere bir kolonya. Döküyorum lekenin üzerine. Sonrasında güzelce bunu o lekelerin bulunduğu her yere yediriyoruz. Yaptığımız işlem aslında çok basit ama uyanıklar bunları söylemiyorlar bize. Bakın, sonra da bir çakmak yardımıyla yakıyoruz. Bir müddet bu yandıktan sonra sönecektir. Söndükten sonra da herhangi bir bezle temizlediğiniz zaman görüldüğü üzere hiçbir şekilde ne bir leke ne bir iz, hiçbir şey kalmaz. Eskiyen, kirlenen tüm sehpalarınızı bu şekilde kolonya yardımı ile temizleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.